Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek yapımı çekiyorum. Bir tane arkadaşımız LOL bebek yapımı istemişti. Ben de onu kırmak istemedim ve bugün sizlerle birlikte LOL bebek yapımı çekiyorum. Arkadaşımız hamurun yapımını da istemişti. O yüzden bugün bu videoda hamurun yapımını da çekeceğim. Bu arada Shopkins yapımı çekmiştim. Onun hamuruyla aynı. Bu hamuru kullanarak Shopkins, Among Us karakteri veya istediğiniz bütün oyuncakları yapabilirsiniz. Bu arada ben çekiyordum ve durduğu için tekrar başlatmak zorunda kaldım. O yüzden kremi koydum ama karıştırmadım, merak etmeyin. Malzemeleri gösterip sonra karıştıracağız. Burada guaj boyamız var. Bu iki renk kullanacağım. Bununla ten rengi yapmak için. Bu arada hangi lol bebeği yapacağımı söyleyeyim. Shopkins yapımında gösterdim. O pembe saçlı bebeği yapacağım. Çünkü o pembe saçlı bebek kırıldı yere düşüp. Yani o yüzden onu tekrar yapmak istedim. Burada bir tane sarı renkte bir keçeli kalemimiz, bir tane pembe renkte bir keçeli kalemimiz var. Bununla şortunun, bunda da saçını yapacağız. Burada ince kalemimiz var. Bununla da arkadaşlar gözlerini çizeceğiz. Burada da fırçalarımız var. Bununla da işte renklendireceğiz. Kremimizi zaten koydum içinde zaten. Tutkalımızla da gövdemizle başımızı birleştireceğim. Burada da parlatıcımız var. Bunun dışını koruması için, yani daha sağlam olsun diye. Yani nasıl olsa yere düşse gene kırılıyor ama en azından sağlam oluyor birazcık. Suyumuz ve nişastamız var burada. Bu ekstra bir nişasta. Bu birazcık sıvı olduğu zaman bundan içine tekrar aktaracağız. Ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar nişasta koyun ve yanınıza birazcık nişasta alın arkadaşlar. Bana bu kadar yeteceğini düşündüm ve içine böyle gördüğünüz üzere krem koydum. Bu kadar. Böyle arkadaşlar. Çok krem koymadım. Yani siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu karıştırıp hemen geliyorum. Gördüğünüz üzere karıştırdım. Böyle yok gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi içine birazcık su dökeceğim. Ben kıvamını ayarladıktan sonra geleceğim ne kadar kıvamı yapmanız gerektiğini. Evet arkadaşlar, yaptım. Birazcık sıvı oldu benimki. Çünkü biraz fazla su eklemişim. Böyle bir macun kıvamına gelene kadar yapın. Benimki biraz fazla sıvı oldu. Siz birazcık daha katı yapabilirsiniz ve olduysa da zaten düzelteceğiz. İçine nişasta ekleyeceğim şimdi arkadaşlar birazcık. Çok oldu birazcık ama olsun. Böyle karıştırıyoruz. Kıvamı zaten topaklanmaya başlayacak. Böyle hamur kıvamına gelecek. Fazla nişasta döktüyseniz de suyla halledebilirsiniz bu arada. Şimdi ben hemen bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar o koyduğum nişastanın üstüne bayağı fazla nişasta koydum. Ve clay gibi olunca değil, böyle birazcık daha sert kıvama gelince bırakın arkadaşlar nişasta koymayı. Şöyle ilk başta şurada falan nişastam. Şimdi buraya kadar indi. Yani bayağı fazla nişasta kullandım. Çünkü fazla su koyduğum için. Siz fazla su koymamaya özen gösterin lütfen. Gördüğünüz üzere bu hamurumuz oldu. Şimdi bu lol bebeğin bir taslağını yapacağım. İşte kafasını, gövdesini nasıl yapacağımı. Ondan sonra artan kısmını çöpe atacağım. Yani yoksa Geri kalanını başka bir şey kullanmak istemiyorum. Çöpe atacağım. Sonra da arkadaşlar renklendireceğiz. Hemen ben bir taslağını yapıp geliyorum. Taslağını da şu önceki punk boyumuzdan yapacağım arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. İlk videomda da punk boyu açmıştım. Bunun boyutunda bir lol bebek yapacağım. Öncelikle taslağını yapıp hemen geliyorum. Sonra boyayacağız zaten. Renklendireceğiz yani ten rengi olarak. Gördüğünüz üzere taslağını yaptım arkadaşlar. Bunu bozacağım tabii ki de. İçine de şimdi arkadaşlar bu sarıyla kırmızıyı yerleştireceğiz. Çok az su koyacaksınız arkadaşlar ikisinden de. Çünkü kırmızıdan fazla koyarsanız pembe oluyor. Bundan da koysanız bile fayda etmiyor. O yüzden çok az koymanız lazım. Ben bunu ayarlayacağım. Siz de kendiniz nasıl hangi ten renginde yapacaksanız öyle ayarlayın. Koyu yapacaksanız koyu renge göre ayarlayın arkadaşlar. Ben hemen rengini ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biraz pembeden birazcık da sarıdan koyarak böyle bir ten rengi yaptım. Sizin kamerada birazcık sanki beyaz gibi duruyor ama yani normalde ten rengi şu lol bebeğimizin ten rengiyle aynı oldu arkadaşlar. Sizin ne kadar hangi açık mı koyu mu hangisini yapmak istiyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Hiç kahverengi ten rengi yapmadım. O yüzden bilmiyorum yani nasıl yapılacağını. Gördüğünüz üzere yaptım. Şimdi biraz önceki karakünün aynısını yapacağım. Yani karakün ne demek ne oluyorsa onun ismini bilmiyorum. Ondan yapacağım şimdi. Bunları vücudun aynısını yapacağım. Sonra saçını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle vücudun hepsini yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Fazla kalan hamurunuzu da streç filme koyun ya da poşetin içine. Kurur yoksa arkadaşlar. Ben bunu çöpe atacağım. Kullanmayacağım için. Siz kullanacaksanız şey yapın. Kullanmayacaksanız arkadaşlar direkt çöpe atın. Çünkü dediğim gibi diğer Shopkins'te de küfleniyor arkadaşlar ve çok kötü kokuyor. Bunu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere vücuduyla suratını yaptım. Bunu tutkalla kafasıyla birleştireceğim bu arada. Bu saçlarını, kollarını falan tutkalla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu gördüğünüz üzere ister kürdan takıp yapabilirsiniz. Bizim evde kürdan kalmamış arkadaşlar. O yüzden sadece direkt tutkal koyup da yapacağım arkadaşlar. Veya içine kürdan yerine böyle tutturabilecek bir saplı bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen tutkalla yapıştırıp arkadaşlar hemen bunları hepsini yapayım ben en iyisi. Tutkalla kafasını yapıştırıp boyayıp hepsini geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar desteklemesi için bizim evde 0,9 uçlu bir kalemimiz vardı, ucu vardı.
Ondan birazcık kestim. Siz de kürdan kullanabilirsiniz evinizde varsa. Bizim evimizde olmadığı için bunu kullanacağım. İnce uçlardan da kullanabilirsiniz. Eğer olursa bilmiyorum. Ama bizde kalın olduğu için kalını kullanacağım arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere lol bebeğimi yaptım. Böyle oldu. Daha parlatıcısını sürmedim. Çünkü birazcık daha kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bu birazcık zaman alacak. O yüzden videoyu kapattıktan sonra sürmeyi düşünüyorum. Birazcık zaman geçtikten sonra. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.